Şühedâ bu tabir üç manaya tatbik edilebilir. Birincisi büyük ediplerdir. Bu manaya göre onların muaraza manasında bizim kuvvetimiz muarazaya kâfi değilse de büyük edip ve hocalarımızın muarazaya kudretleri vardır diye söyledikleri yalanı da Kur'an-ı Kerim vad'u emriyle kesip atmıştır. İkincisi muarazayı destekleyip şehadet edenlerdir. Bu ihtimale nazaran onların biz muarazaya girişsek bizi destekleyen, şehadet eden yoktur diye gösterdikleri bahaneyi de Kur'an-ı Kerim müsaade vermek suretiyle haydi şahitlerinizi de çağırınız, sizi takviye etsinler diye o bahaneyi de yalana çıkartmıştır. Üçüncüsü alihe manasınadır. Bu manaya nazaran sanki Kur'an-ı Kerim onlara karşı yahu bu kadar taptığınız ilahlarınız varken böyle dar ve sıkıntılı bir vaktinizde ne için onlardan yardım istemiyorsunuz? Onları çağırınız ki bu muaraza belasından sizi kurtarsınlar diye bu cümleyle onlara tehekküm etmiş, yüzlerine gülmüştür. Şühedâekum ihtisası ifade eden şu izafe şühedâ kelimesinin her üç manasına da bakar. Şöyle ki: 1. Madem ki büyük edip ve hocalarınız vardır, tabii aranızda irtibat, hürmet ve muhabbet vardır ve yanınızda hazır olup gayip de değillerdir. Eğer onların bu dehşetli muarazaya kudretleri olsaydı, herhalde yardım edeceklerdi. Demek onlar da sizler gibi acizdirler, kusurlarına bakmayınız. 2. Muarazada sizleri destekleyecek, şehadet edecek her kim olursa olsun kabul ederiz, çağırınız. Ama onlar böyle bedihül butlan bir davada yalan şehadete cesaret edemezler. 3. Mabut ittihaz ettiğiniz aliheleriniz nasıl size yardım etmiyorlar? Onları da çağırınız bakalım. Fakat onlarda can yok, şuurları da olmadığı gibi hiçbir şeye de kadir değillerdir. Onları da mazur görünüz. Min dunillah yani Allah'tan mada. Bu kayıt şühedanın birinci manasına göre tamimi ifade eder. Yani Allah'tan mada dünyada ne kadar erbab-ı fesahat varsa çağırınız. Şühedanın ikinci manasına nazaran acizlerine işarettir. Çünkü bir meselede aciz ve mağlup olan yemin eder, şahitleri gösterir. Bu acizler için bir usuldür. Şühedanın üçüncü manasına göre onların Resul-i Ekrem ile muarazaları adeta şirk ile tevhid veya cemadat ile Halik-i arz ve semavat arasında bir muaraza olduğuna işarettir.
İn kuntum sâdıkîn. Bu cümle biz istersek Kur'an'ın mislini yaparız diye evvelce sarf ettikleri sözlerine işarettir. Ve keza onların yalancı olduklarına bir tarizdir. Yani sıdk erbabı değilsiniz. Ancak safsatacı adamlarsınız. Evet, siz hakkı talep ederken rayb, şüphe kuyusuna düşmediniz. Ancak rayb, şek ve şüphelere koşarken içine düşmüş kafasız adamlarsınız. İhtar, İn kuntum sâdıkîn cümlesinin ceza-ü şartı makablinin hülasasıdır. Takdiri kelam in kuntum sâdıkîne tef'alû, yani sözünüzde sadık olsaydınız yapacaktınız. Fe in lem tef'alû ve len tef'alû fettekun nâr. Arkadaş, in kuntum sâdıkîne tef'alû cümlesi onların aleyhine bir kıyas-ı istisnaiyi tazammun etmiştir. O kıyasın sureti teşekkülü, eğer sadık olsaydınız yapacaktınız. Lakin yapamadınız, öyleyse sadık değilsiniz. Fakat Kur'an-ı Kerim mukaddeme-i istisnaiye yerinde, yani lakin yapamadığınıza bedel fe in lem tef'alu ila ahir cümlesini şekki ifade eden in ile söylemiştir. Bunun esbabı ise onların yapacağız diye ettikleri zannı bir derece okşamak içindir. Ve keza o kıyasın neticesi olan sadık değilsiniz yerine de o neticenin üçüncü derecede lazımının illeti olan fettekun nar söylemiştir. Takdiri kelam, eğer sadık olsaydınız yapacaktınız. Lakin yapamadınız. Öyleyse sadık değilsiniz. Öyleyse hasmınız olan Resul Ekrem sadıktır. Öyleyse Kur'an mucizdir. Öyleyse iman ve tasdikiniz lazımdır ki ateşe düşmeyesiniz. Fettekun nar. Bu emri ilahi onlara yapılan tehditleri dehşetlendiriyor. İn lem tef'alu cümlesindeki tef'alu kelimesi fiili müzaridir. Bu fiil zamanı hal ile istikbal arasında müşterektir. Hurufu şartiyeden olan in zamanı halden istikbal dağlarına atıyor. Hurufu cazimeden olan lem istikbalden mazi derelerine fırlatıyor. Zavallı tef'alu her iki edatın ellerinde top gibi oyuncak olmuştur. Bu edatların bu vaziyetleri zihinleri hem maziye hem istikbale gönderiyor ki maziyi süslendiren beli hitabeleri altın ile yazılan muallakatları Kur'an'ın yakınına bile gelemediklerini görsünler. O sayfayı gördükten sonra istikbal sayfasını de ona kıyas etsinler. Tef'alûnun te'tu kelimesine tercihinde iki nükte vardır. Birisi, Kur'an'ın icazı onların aczindendir. Acizleri ise eserden olmayıp fiilden olduğuna işarettir. Yani acizlerinin menşei Kur'an'ın misli değildir. O misli yapmaktandır.
İkincisi ise ilmi sarfta fa, ayn, lam bütün fiillerin terazisi olduğu gibi üsluplarda da uzun hikayeleri, işleri, vakaları, kıssaları bir lafız ile ifade eden bir fezlekedir. Sanki kinaye kabilinden cümleleri tabir eden bir zamirdir. وَلَنْ tef'alû'daki len hurufu nasibeden olup dahil olduğu fiili istikbale nakleder. Müekket veya müebbed olarak istikbalde nefyeder. Demek bu cümlenin kaili pek büyük bir itminan ve ciddiyet ile şek ve şüphe etmeyerek bu hükmü vermiştir. Bundan anlaşılır ki o zatın işlerinde hile yoktur. Sual: Fetteku, ittika ile tecennüp ikisi de bir manayı ifade ederler. İttikanın tecennübe ciheti tercihi nedir? Cevap: Evet, ittika imana tabidir. Yani ittika iman olduktan sonra husule gelir. Tecennüpte bu tebaiyet yoktur. Binaenaleyh ittika kelimesi imanı andırır ve ittika lafzıyla imana ima ve işaret edilebilir. Fakat tecennüp kelimesi bu işi göremez. Bunun içindir ki in lem tef'alû'nun hakiki cezası olan âmenû'nun yerinde tecennebu'ya tercihen fettekû ihtiyar ve ikame edilmiştir. Ennar, narın el ile tarifi narın mahudiyet ve malumiyetine işarettir. Çünkü enbiya-i izamdan işitilmek suretiyle zihinlerde malumiyeti takarrur etmiştir. Sual: Elleti esma-i mevsuledendir. Sıla dahil olduğu cümlenin evvelce malum olduğunu iktiza eder. Halbuki sılası olan vakuduhen nâsu vel hicara evvelce muhataplara malum değilmiş. Cevap: Naran vakuduhen nâsu vel hicaretu ayeti bu ayetten evvel nazil olduğuna nazaran muhataplar ondan kesb-i malumat ettiklerine binaen burada ennâr ile elleti arasında tavsif muamelesi yapılmıştır. Vakuduhen nâsu vel hicara. Bu kayıtlardan maksat tehdittir. Tehditlerin tekit ve teşdid edildiğine binaen burada ennâsu kelimesiyle tekid edilmiştir. Hicara lafzıyla de teşdit ve tevbih edilmiştir. Şöyle ki, menfaat, necat ümidiyle taştan mamul mabud ittihaz ettiğiniz sanemler size tazip aleti, yani sizi yandırıp yakan ateşe odun olmuşlardır. Zavallılar, ne için bunu düşünmüyorsunuz? Sual: Uiddet lil kâfirin. Cümlede makamın iktizası hilafına leküm yerine lil kâfirin denilmesi neye binaendir?
Cevap: Evet, Kur'an-ı Kerim'in takip ettiği usul alelekser ayetlerin sonunda külli kaideleri, fezlekeleri söylediğine göre Kur'an-ı Kerim onların cehennemlik olduklarını ispat eden delilin ikinci mukaddemesine işaret etmek üzere ismi zahiri zamir yerine, yani lil kâfirîne cümlesini leküm yerine ikame ile tamim yapmıştır. Takdiri kelam uiddet lekum liennekum minel kâfirîne ve'n-nâru uiddet lil kâfirin. Yani siz cehennemliksiniz, zira kâfirlerdensiniz. Cehennem de kâfirler içindir.